Günaydın. Nasılsınız? Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sabahın altısı oldu. beşte falan uyandım. Ee, bugün babam gidecek. Şimdi kahvaltıdan sonra birazdan çay demleyeceğim. Ee, o gidecek işte, onun için hazırlıklar yapıyoruz. Arabayı hazırladı babam. İşte daha koyacaklarımız var. Gösteririm birazdan. Abime zeytin fidanı gö- gönderiyorum. Ayrıca işte ee, Ankara'dakiler de yesin diye bol bol dut toplayacağız. Dün biraz topladım. Bugün de toplayacağız. Ankara'ya karadut göndereceğiz. Artık bu videoyu izleyen herkese yollayamayacağımız için e, üzgünüm. Babam da herkesle görüşemeyecek. O yüzden kusura bakmayın. Sabah kalkmak öyle güzel oluyor ki, erken kalkmak. Bu sabahın ilk ışıklarını çok seviyorum. Son günlerde, ay şöyle eğilip geçmem lazım. Son zamanlarda kalkamıyordum ama bugün erkenden uyandım. Bu arada aklıma sürekli aklımdan çıkmıyor ya. Herkül yine hasta. Kulağı ağrıyor. Durgun. Top attırmıyor falan. Gerçi top attırmamasının sebebi topunun olmayışındanmış. O topu kayboldu. Bir tane çok sevdiği topu var. Ay yani onun öbür yeni top aldık onun yerine. Dün gösterdiğim çarşıdan ya da bu videonun sonuna eklerim onu, bilemiyorum şimdi. Oradan bir top aldık. Onu sevdi. Onu attırıyor. Ay size biberlerimi göstereyim. Ondan sonra da babama çay demleyeyim. Ay sabahın ilk ışıkları çok güzel. Konudan konuya atlıyorum. Bu ne ya? Herkül'ü veterinere götüreceğiz bugün. Gözünden kocaman pisi pisi çıkarmıştım ya. Ot çıkarmıştım ya şuradan, şurasından. Galiba kulağına da kaçmış olabilir. Dokundurtmuyor. Kulağı çok ağrıyor. Kulağına antibiyotik damlatıyorum ama yok yani, bana mısın demiyor. Damla değil de böyle oridermil diye böyle bir pomat şey, hmm, yağlı bir şey böyle içine akıtıyoruz. Ondan sonra da şöyle şıkı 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 yapıyorsun ama onu yaptırtmıyor, elletmiyor kulağına, çok ağlıyor. Bir götüreyim bakalım, veteriner baksın. Ben şöyle bakmaya çalıştım ama bir şey göremedim. Bir kamerayla bakmak lazım.
Ondan sonra da vallahi nazar değdi. En son Herkül'ü e, çiftleştirmek için götüreceğiz dediğim günden beridir Herkül hasta. Bir daha da Herkül'ü göstermeyeceğim videolarda. Yani özel olarak onunla ilgili video çekmeyeceğim. Anca hasta olursa <laughs> görürsünüz. Yani üzgünüm, hani insan sevdiğine de nazar değdirir. Yanlış anlamayın yani bunu. Kötü niyetli olmamıştır muhakkak ama öyle yani sonuçta kötü oldu. Öyle dur bahçemi şöyle bir sabah sabah göstereyim, ben de bakayım. Ondan sonra hemen bir çay demleyeyim. Kız günaydın. Sürtünüyor bacağıma.
Ne örüp.
Şöyle sabah çiğsiyle çiğ düşmüş. Her sabah böyle oluyor. Bahçemi bir göstereyim dedim. Büyüdü her şey maşallah. Bakın fasulyelerimiz uzadı. Hatta fazlasıyla uzadı. Şunlara çubuk lazım. Bunun şey yetmemiş. Şuraya da dolanabilirsin bak. Heh.
Maşallah domatese bak, kocaman olmuş.
Hani?
Baksana. Şey büyümüş, boyu
Ha, boyu. Ben de meyvesi sandım.
daha çiçekte.
Evet. Yok, var, meyveleri de var da.
Biraz
Şey küçük bu çeri zaten de. Ama şey oldu, büyüdüler gerçekten de. Bunları ta Nisan'da ektim şuradakileri. Boy boy yani <laughs> kısalıyor gitgide. Şeyden yeniden eskiye. Şeylerimiz, hıyarlarımız da uzadı. Bazıları upuzun oldu baksana. Yani.
tırlarla anlaşayım ben Ankara'da.
<laughs> Ankara'ya gönderelim tırlarla.
Hep bak ya. He.
Biberlerimiz. Aa dur gel bak, gel sana köy biberlerimizi göstereyim gel. Ve size.
O neydi kız?
Bir de kıl biber toplayayım da yiyelim kahvaltıda şimdi.
Oo maşallah.
Bak. Gördün mü? Gördün mü? Köy biberlerini de gördün mü?
Bak şurada da var ama demişsin.
Gördün mü?
Bak orada da var. Dolu var ya.
Gördün mü? Dolu var dolu. Toplayalım şimdi. Kahvaltıda yiyelim. Bak kıl biberlerimiz de var. Uzadı. Bak bak. Aman da aman. Kıl biber tatlı, harika.
Harika.
Bunları ziraattan aldık. Fide olarak aldık. Ziraatçıdan. Çok güzel veriyor. Yani adamlar gerçekten işi biliyorlar yani.
İşi biliyorlar.
<laughs> Pıtır pıtır döküyor. Git lan salyangoz. Maşallah. Bereketli olsun. Çok keyifli. Siz de bu keyfi yaşayın diye videosunu çekiyorum. Şu daha uzasın, küçük bu.
Bu da küçük. Baksana. Ay çok güzel. Dur daha var. Bir şey getireyim, kap getireyim. Şunları toplayayım.
Dolu var biber ya maşallah.
Allah. İyi iyi, bu sene çok oldu. Geçen sene neredeyse yani çok az oldu. Hiç olmadı diyemem de. Diyemem. Bak anam. Artık biber almayız.
Herkes top attırıyor, ondan sonra götünü başına şey kaçıyor.
Babam biber çok sever.
Yürü git.
Evet evet. Bak yeni top aldık oraya.
Kırmine.
Bebeğe. Ay yerim ben seni. Kulakları da iğrenç oldu. İlaç atmaktan. Ne diyordum? Babam çok seviyor biberi. Kızartmasını da kahvaltıda mutlaka yemeyi seviyor. Baksanıza. Şunları da toplayın. Evet. Hasat sepetimizi aldım. Şimdi baştan başlayalım. Baştan başlayarak toplayalım. Bak bak. Minicik bak. Boyu minicik. Kendi boyu kadar şey vermiş. Ay. Onu da kopardım zaten. Kaldı budur. Aferin Seda. Aferin yani. Zarar veriyorsun şeye. Bibere. Başka. Bak şuna. Otlar gelmiş. Rahatsız ediyorlar. Bir yandan otları da yolalım. Babam gitmeden biber yesin. Başka. Şu arkadakiler oldu. Bunlar şeylerin Yeter'den aldığım şu iki sıra Yetergil'in biberleri. Onların daha olmadı. Daha çiçekteler. Uzayacak tatlı biber. Bunlar köy. Hey, aman da aman. Kıl. Şunlar daha büyüsün. Ay maşallah. Bin bereketli olsun. Salyangoz mu? Yok. Evet. Niye salyangozlar gelmiş? Biberlerime. Allah olmayanlara da versin. İnşallah. Çok güzel. Aha burada da var bak. Artık inşallah toplarız bol bol. Şunlar büyüsün. Aha şurada da kıl var bir tane.
Şu uzasın biraz daha. Oo, harika ya. Da uzasın. Başka şurada var. Hadi bunlar da büyüsün. Tamam. Bitti. Evet, bugünkü hasatımız bu. Şu biberler az daha büyüsün. Aynen. Çok güzel. Hadi biraz da seradakilere bakalım. Seradakilerde biber var mı? Şöyle giderken de diğer şeyleri görün. Hıyarlar, kabaklar. Geçen sene bak şu ortam, şu gördüğünüz şunlar şey sakız kabak. Geçen sene olmadı. Bu sene herhalde olacak. Bakalım. İnşallah. Şimdi bak sanki biliyor seraya gittiğimde benden önce içeri girdi şeker. Şuraya bir ha girmemiş şurada. Şu salatalıkların bağlanması lazım. Serada biber olmuyor ya. Ben bir daha seraya dikmeyeceğim. Geçen sene de diktim. Bak. Hah, bir tane var. Gene fena değiller be. İyi gibi. Bak bir tane vermiş. Bu. Bunda da var da o azıcık uzasın şeyi. Başka? Bu da kalın. Ha, köy biberiymiş bu. Demek ki. Şu da köy biberi. Böyle. Arkadaşlar. Seramız bu durumda. Şunlar da çeri domatesler. Daha uzayacaklar. Şunlar kendiliğinden çıkan çeri domateslerim. Evet, biberi de topladık. Haydi çay demleyelim. Ondan sonra da kahvaltı hazırlayalım. Şu geçen videoda topladığım bezelye tohumlarını iyice kurutuyorum burada. Sonra kaldıracağım. Bez torbayla falan kaldırırım. Belki bu kılıflarından çıkarırım. Geçen senekiler çünkü küflenmişti. Bu sene iyice kurutacağım. Abim geçen geldiğinde defne almıştı fidan. Evde bakacak bunlara. Ankara'da yaşıyor abim. Şunlar da şey, e, zeytin fidanı. Onlara da evde bakacak. Bir de ona şey gönderiyorum, domates. Bunları da dedim büyük saksıya dik. Bir tanesini diktim ben. Ondan sonra onları da belki evde domatesi olur. Şunları da Meltem ablama yolluyorum, bahçeye eksin. Onlar da çeri domates. Aynısı bunların. Allah! Şeker. Şeker de oyun yapıyor bize. İşte böyle. Kıvırcık göndereceğim abime, Ankara'dakilere. Şimdi bir tanesini kestim. Diğerlerini de keseyim.
Abo, o neydi kız? Bir masa dolusu kıvırcık. Ankaralılar, dostlarımız, sevdiklerimiz, kardeşlerimiz bayram etsin. Afiyet bal şeker olsun. Evet, babam gidiyor.
O marulu kaldır.
Yok şunu şunu şey yap. O
Yok yok koy şöyle koy abi.
Marulu içine koysun değil mi? Bir şey olmaz.
Şöyle koy şuraya.
Hı. Hı.
Koy içine. Şöyle kesin. Ha.
Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hadi eniştem iyi yolculuklar. Yavaş git bak, başımıza ışık atma radar kadar.
Evet.
Yok abi zaten hem benzinden tasarruf hem
He.
doksan sabit.
şeyden.
Enişte.
Hadi hayırlı yolculuk, Allah'a emanet.
Motoru bir açsana.
Serhat bir dürtü ver ona la.
Yok var iyi baksana tam açmıyor. Neye dökeceğiz lan?
Serhat şuna bir dürt ya.
Hangisine?
Baksana gelmiyor.
Şundan mı geldi?
İşte biliyorum ben şeyini. İnşallah olmaz da.
He, inşallah.
Seda'nın çantayı unuttuğu benzinliğe kadar bizi arayabilirsin var. Orası tam yara oluyor.
<laughs> Vallahi doğru. Şeyin orası. Hadi.
Hadi iyi yolculuklar. Kendine iyi davran işte.
Hadi bakalım, herkese selam.
Ee, ben onun anahtarı.
Anneme başta.
Göze göze git.
Peki abi. Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Telefonunu al oradan.
Su dökmedik kız.
Ne lan? Bir dakika bekle baba.
Dur bekle bekle. Su dökeceğiz arkandan.
Arka cam kirlenmiş de.
<laughs>
Silseydik de arka camını.
Orada tas şurada ya. Burada burada. Heh, suyumuzu hazırladık tamam.
Tamam mı? Devam et.
Ana ne güzel oyuncak şey.
He.
Hadi eyvallah.
Tas bulamadık ya.
Çocuk oyuncağı mı lan bu?
Evet.
Oyuncak kovayla.
Hadi.
Hadi rastgele su gibi git gel.
Yapma şimdi.
He.
Selam, bu tip şeyler çocuk oyuncağı değil.
<laughs> Ne lan?
Bu ne ya? Türk hocalarının.
Ya şey, dün çöpü dağıtmış bir şeyler ya.
Bez bez. Hepinize merhaba. Şu anda Dalaman'dayız. Dalaman'da bir şey varmış. Gurme festivali mi ne?
Gastronomi, gastronomi ve yöresel lezzetler.
Gastronomi festivali varmış. Yöresel lezzetler.
Mesela yöremizin piton yılanı çok iyi.
Şimdi yapma. Çocuk Herkül yanımda da. Herkül. Piton yılanı. Dur şimdi gösteriyorum size.
Evet. Lezzet var. Bir ton başka lezzet var ama piton yılan da getirmişler işte.
Evet, burada e, yöremize ait piton yılanı <laughs> sergileniyor. Evet. Çocuklara balon yapıyorlar. Bebelere balon. Bir takım şeyler. Burası Dalaman pazar yeri. Göstereyim. Böyle panayır işte bir şeyler kurmuşlar. Biz de daha yeni geldik. Şimdi bakıyoruz ne var ne yok diye. Baştan girmedik ama zaten küçük. Şuradan şurası şöyle.
Fazla bir şey yok.
Fazla bir şey yok.
İki saat. Maraş döneri.
Ankara'da da kuruluyordu ya böyle.
Ha.
Şeyde, Sıhhiye'de falan.
Ama orada şey il il yani işte atıyorum işte Van günleri falan işte bilmem öyle.
Ha evet, her ilden bir aynen bir şey oluyordu.
Hani Van'dan başlamamın sebebi bir. Yani orada.
<laughs> Ne yapıyorsun kız? Süt lalesi. Evet, biz niye geldik buraya? Şeye geldik.
Ufak operasyonu.
Züzülerimizin gözünü temizlemeye geldik.
En önemlisi bir tanesinin gözü çok ihmal etmişim ben.
Bir tanesinin gözü kötü olmuş biraz.
Hiç kimse takma.
Onun.
Ben kötü ihmal etmişim onu.
Züzüler.
Ben yetişemedim yani hiçbir şey.
Oy şurada.
İşte bunun gözü.
Bu mu? He.
Sağ gözü.
Züzülerim. Ömmü.
Aşkım gel bakayım sen. Gel kızım.
Aşırı kötü görünmüyor ama. Heh, tut bakayım.
Temizleyince açıldı gözü ya.
Evet.
Gel kızım.
Getir. Aa, biraz şişmiş.
Hmm.
Dur şöyle dönsene. Şöyle dön.
Şu ottan kaynaklandı.
Heh, oo, canım benim kızarmış.
Hmm.
Şimdi temizleme solüsyonuyla temizleyeceğiz. Bir de antibiyotikli damla damlatacağız. Herkül'ün damlası vardı zaten.
Şey oldu, otun şeyi yapış çok seviyorlar diye veriyorum.
Yapalım. Ha, ama baksana her yeri şey olmuş. Oo canım benim.
Temizleyeceğim, onları da keseceğim inşallah.
Canlarım benim.
Hatta tararım ben şimdi onu.
Aşkım benim. Çiçeği açıyormuş. Bak patates çiçeği gördünüz mü hiç? Aha da. Bu da patates çiçeği. Patatesin çiçek açtığını ilk defa görüyorum burada. Yani bunları çoğu kabuktan. Yani patatesleri üçe dörde bölüp attım böyle kötü olmuş patatesleri. Ayrıca soyuyoruz ya patatesi. Patatesin kabuğundan da çıkıyor. Bura hep patates. Ama işte böyle göründüğüne bakmayın. Minicik minicik oluyor. Şu kadar şu kadar oluyor. Fazla büyümüyor. Şu da pancar. Kocaman adam boyuna geldi. Pancar. Bugünkü işimiz nedir? Geçen videoda da göstermiştim. Şu alana burayı güzelce suladım, ıslattım. Şu otları falan yolacağım, toplayacağım. Buraya domates ekeceğim. Orada bekleyen domateslerden olabildiğince ekeceğim bakalım. Haydi bakalım. Evet, şurayı belledim. Hatta şu dip tarafı da belledim. Güzel göründü ya. Böyle bakımlı oldu. Şimdi şuraya domatesleri getirdim. Bir kısmını artık ne kadar sığar buraya bilmiyorum. Buraya o saksıya aldığım domatesleri dikeceğim. Biraz da işte solucan gübresi getirdim. Diplerine koyacağım. Haydi başlayalım. Bellediğim yere basasım gelmiyor ama yine basacağım mecbur. Hep aynı <laughs> şeyi söylüyorum ama çünkü hep aynı şey oluyor.
Evet, şöyle birkaç tanesini ektim. Sonra Serhat abi çağırdı. Semaverde çay yaptım diye. Gideyim onları çay içelim. Gürhan'la gidelim, abimle çay içelim. Ondan sonra devamını ekeyim. Size zeytin çiçeği göstereyim dedim. Minicik. Dur, güzel vardı. Bunlar zeytine dönmüş. Bak, minicik içinde zeytinler var. Dur daha. Az önce, ha bak şurada. Heh, bak. Gördünüz mü zeytin çiçeğini? Çok tatlı. Çok tatlı. Bak bir tanesinin de ortasında zeytin oluşmuş. Ha, şöyle güneş gelse. Hı. Oo, şu anda zeytin çiçeğini görmektesiniz. Minicik bir çiçek bu. Çok sevimli. Bak, uzaklaştırınca anlayacaksınız ne kadar küçük olduğunu. Çok güzel. Sonra onlardan minicik minicik toplu iğne başı kadar zeytinler oluşmaya başlıyor. Bak şurada var, gördünüz mü? Tırnağımın tam ucunda. Sonra onlar büyüyor. Zeytin oluyor. Eğer bir hastalık, bir, bir şey olmazsa inşallah. Bak burada. Bunlar zeytin olacak. Bu sene maşallah zeytinimiz çok. Direkt maşallah diyorum çünkü ne olur ne olmaz yani. Belli olmaz bu canlı işinde. Zebzede, şeyde, ağaçta, hayvanda her şey olabilir. Canlı bakıyorsan, şey yapıyorsan sıkıntı. Bak mesela bu sene avokadomuzda tırt. Yaprakları falan böyle bir tatsız. Bol bol çiçek açtı ama ne olacak bilmiyoruz.
Sorun ne? Bilmiyoruz. Öyle yani. Ve bir de ne oldu biliyor musunuz? Şurada şey vardı. Bak kestik. Begonvil. Çünkü kurumuş ta dibinden. Maalesef ki. Şu onun şeyi mi acaba? Şu begonvil mi? Bilmiyorum. Yırttım onu da. Kestik, kurumuş bak. Takır takır. Maalesef. Ve de çok güzeldi. İki renk açıyordu. Madem bura boşaldı, o zaman ben de buraya biber falan dikebilirim. Burayı belleyeceğim güzelce. Çünkü ağaçtan, şeyden, dikenli otlardan, çalılardan bir şey dikemiyordum. Burayı doldurmuşlar. Ağaç da tabii lazım, portakal da lazım. Ne bileyim işte şey de lazım da. Ama bu sebzeler çok yer istiyor. O yüzden domateslerimi göstermiş miydim size? Tabii ki göstermedim. Bunlar bakın ötürek domateslerim. <laughs> Oturak domateslerim çiçekte maşallah. Dipleri kurumuş. Bugün bunları sularım. Bu taraf biraz fazla rüzgar alıyor ve şey oluyor. Ve de sürpriz. Tada! Bakın domatesim var maşallah. Üç tane olacak hem de. Bunlar neydi biliyor musunuz? Bunlar pazardan ben bir domates almıştım. Çok beğendim, inanılmaz. Kadın dedi ki salata yapacaksan falan bunu kullan dedi. Çok güzel dedi. Ondan sonra yani aslına bakarsanız oturak diye tahmin ediyorum ki öyle de gözüküyor. Hani çok uzamayacak gibi duruyor ama bilmiyorum. Ee, tarla domatesi dedi diye hatırlıyorum çünkü. O yüzden oturak domatestir diye düşünüyorum. Çok güzeldi şeyi. Çekirdeğini ayırdım. Ondan sonra da bakın bu sene diktim. Çok güzel oldular. Çok şükür. Mısırla domates yan yana olmamalı aslında ama vallahi yer yok. Ne yapayım? Nereye dikeyim mısırları? Şu tel dibine uzasın, yükselsin diye. Fasulyeyle mısırı da şunların yan yana diktim bak. Fasulyeyle mısır kardeşler. Ama şeyler düşmanlar. <laughs> Fasulye. Mısırla domates yapacak bir şey yok. Diktik. Bir şey olmaz. Hepsi büyürler. Tamam mı? Hepiniz kardeşsiniz ha. Bak kardeş kardeş büyüyün. Adam hasta etmeyin. Aa, bak tatsız dediğim avokadoya gel. Ay dur şeker. Bak anam.
Bak orta.
Ay dur gösteremedim. Gösteremedim bir dakika. Heh. Bak. Ay sabit durmuyor. Heh. Anam bak minicik şey gibi. Zeytin çekirdeği kadar şu an.
Hı hı. Evet.
Şurada var.
Bak. Bak.
Bak şurada var.
Bak. Burada.
Şurada. Aa, Aa, iki tane de burada yaşasın. Üç tane hatta.
Oralarda var. Dolu oralarda var.
Oo, bir sürü var.
İnşallah.
İnşallah dökülmez, tutarsa. Bak şu var. Ana çok güzel ya, harika. Oley, hepsi böyle şu an. İyi iyi. İyi iyi. Hadi bakalım. Yaşasın. Yaşasın. Eriklerimiz de oldu. Bakınız. Dur şöyle göstereyim. Bak şurada. Görüyor musunuz? Bir sürü eriğimiz oldu. Ay dur. Heh. Çok güzel. Can erik. Canımızı işte öyle. <laughs> Bir şey uyduramadım.